Merhabalar, yeni bir videoda daha Mustafa Acungil ile birlikteyiz. Bu videodaki konumuz şu sorunun cevabını tartışmak. Yapay zeka çağında işsiz mi kalacağız? Evet Mustafa Hocam, ne diyorsun? İşsiz mi kalacağız?
Yani nereden gireyim diye düşünüyorum. Direkt evet deyip mi dalayım, hayır deyip mi dalayım, yoksa işsiz ne demek ki zaten mi diyeyim? Bu üçü üzerinden de ilerlenebilir aslında. Yani belirli işler için yapay zeka zaten bu işleri şimdiden ortadan kaldırıyor. Yani hani net bir şekilde ortadan kalkan işler var ve hemen hemen her işi de dönüştürüyor. Çünkü temel olarak baktığımız zaman karar alma, karar verme süreçlerine kadar yapay zekanın bir hayli etkin bir şekilde girdiğini görüyoruz. Ve özellikle görev tanımı belli, hani e, işte içeriği belli, ne yapıldığı belli, otomasyona açık konularda da yapay zeka olmadan bile bunların ortadan kalkmaya başladığını görüyoruz. O yüzden hani gelecekle ilgili bir tahmin değil aslında, net bir şekilde yapay zekanın işlerle çok yakından ilişkisi var.
Evet.
Şimdiden belirli işleri ortadan kaldırıyor, belirli işleri dönüştürüyor, belirli işleri de yeni oluşturuyor. Hani bir yandan oluşan işler de var. E, ama baktığımız zaman bunların oranlarına nasıl şekillendiği konusunda rivayet muhtelif. Yani kimi insan çokça iş oluşturduğuna dair e, öngörülerde bulunuyor yeni teknolojilerin. E, kimi insan aslında o kadar da fazla iş oluşmuyor gibi tahminde bulunuyor. E, mesela Açık Beyin'de geçtiğimiz haftalardaki bir yazımda e, McKinsey'nin bu konuda Türkiye iş piyasasıyla ilgili yaptığı bir araştırmayı incelemiştim. E, merak edenler linkini de veririz buradan, orayı da inceleyebilirler. Hani iki bin otuza kadarki öngörüye baktığımız zaman temelde oluşacak iş olarak öngörülen sayı, yani toplamda ek iş olarak öngörülen sayı nüfus artışına falan denk gelen bir şey. Yani hani öyle olsa bile iş, iş yaratma, yeni iş yaratma olarak etkinin sıfır gibi olduğu gözüküyor.
Hmm.
Ve dönüşüme baktığımız zaman otuz iki milyon civarında işin sekiz milyon civarının kaybolup işte buna yakın bir miktarının yeni oluşacağı, üstüne yeni işler oluşacağı bir buçuk milyonluk falan gibi bazı tahminler var. Hani şu gözüküyor, İşler ortadan kalkmasa, işsizliği getirmese bile aynı işleri yaparak iş sahibi kalamayacağız gibi. Yani herkesin bir böyle gardını alması, adapte olması, dönüşmesi gerekecek gibi gözüküyor.
Evet, evet. Yani dönüşümün altını çizelim burada, değil mi? Bu çok önemli. Kaybolmasa da bir dönüşüm geçireceğiz. Geçiriyoruz zaten halihazırda. Geçirmiş durumdayız kısmen. En azından buna adapte olmaya çalışmalıyız.
Yani geçmişte anladığımız anlamda iş sahibi olmak diye düşünüyorsak, yani bir insanın işinin gücünün olması olarak düşünürsek eğer, Bundan bir on yıl önce anladığımız anlamda iş güç sahibi olmak kavramı ortadan kalkabilir. Oranı bir hayli düşebilir. Ama insanların binlerce yıldır işi gücü var. Yani biz iş dediğimizde şey anlıyoruz biraz.
Hı hı.
Maaşlı mesaili iş ve ekonomik düzenin işte insanların maaşları üzerinden döndüğü bir yapı olarak algılıyoruz. Bu yapı insanlık tarihinde aslında çok eski bir yapı, köklü bir yapı değil. Ee, sanayi devrimiyle birlikte, sanayi toplumuyla birlikte başat unsur haline gelmiş bir yapı. Onun öncesine baktığımız zaman insanların geçimleri maaşlı mesaili işleri üzerinden gerçekleşmiyordu. Hatta maaşlı mesaili iş kavramı yoktu ortalıkta. Yani bundan iki yüz üç yüz yıl önce böyle bir kavram yoktu ama ekonomik denge bir şekilde dönüyordu yine.
Evet.
İnsanlar arası etkileşimler, üretimler, satın almalar vesaire söz konusu oluyordu. E, bu anlamda baktığım zaman hani işin ikinci ölçeğine bakar, bakacak olursak bence aslında şey değişiyor. İşin tanımı, yani insan ne yapar? Onun tanımının ciddi bir şekilde dönüştüğü bir durumla karşı karşıya geleceğiz gibi geliyor bana.
Evet. Fabrikalaşmayla birlikte başlayan bu iş dünyası yapılanması, iş kültürü, yaşam kültürü artık başka bir yere doğru evrilecek gibi görünüyor. Ee, insan hep adapte olmuş, buna da adapte olacaktır muhakkak ama hani kayıp vermeden ya da arada <laughs> biz kaybolmadan, bizi izleyenler kaybolmadan en azı nasıl adapte oluruz hocam? Mesela bazı düşünceler var. Deniyor ki insan hassasiyetiyle yapılan bazı işleri yapamayacak yapay zeka. Örneğin ilk başlarda yapay zeka uygulamaları çıktığında ya hiçbir zaman bir yöneticinin yerini alamaz yapay zeka, stratejik düşünemez, vizyon oluşturamaz falan e, diyordu. Ben biliyorum ki bununla ilgili çok ciddi e, şeyler var, çalışmalar var.
Hatta insan strateji oluşturabilir mi acaba?
Ya bunun sınırı ne?
Kaç insan strateji oluşturabilir gibi sorular <laughs> sormak daha doğru olabilir. Yani şeye baktığımız zaman yapay zeka ne yapabilir, ne yapamaz diye baktığımız zaman genelde şöyle bir şey görüyoruz. Şimdiye kadar yapamamış oldukları şeyleri yapamaz diye iddia edilip artık yapabilir hale geldiği neyse tamam ya onda ne var ki zaten onda insan zekası unsuru yoktu demek gibi bir refleksimiz var. Yani halbuki burada şunu kabullenmek lazım. Yani biz bıçak kullanmaya başladığımızdan beri, hatta böyle taş balta, taş bıçak falan kullanmaya başladığımızdan beri bizden daha iyi iş yapan bir şeyleri kullanıyoruz. Yani insanın öyle bir kaygısı hiçbir zaman olmadı. Ateş benim yaktığımdan iyi yakar ama ben ateşi kontrol ediyorsam o benim için bir alet oluyor. Ya da bıçak benim kesebildiğimden iyi keser ama o bıçağı tutan el benimse ben onu kullanmış oluyorum.
Yapay zeka da bu anlamda bir alet aslında. Aşırı derecede gelişmiş bir alet ama sonuçta bir alet. Onu bir insan tutuyor, yönlendiriyor, kontrol ediyor vesaire. Belki buralarda zayıf yapay zeka, güçlü yapay zeka, ileride detaylarına gireceğimiz konular olabilir. Bu alet ve onu kullanmak, bu bir teknoloji. Teknoloji insanın doğasının içinde olan bir şey. Biz zaten teknolojinin çocuklarıyız. Teknoloji olmasa ateş pişirip, yani ateşle e, besinleri pişirerek yemeğe dönüşmeseydik davranış olarak, beyinlerimizin bu kadar gelişme imkanı olamazdı pişmiş şeyler yemeden. Dolayısıyla teknoloji olmasa zaten insan var olamazdı. Teknolojiyle en baştan beri iç içeyiz. Şu anki teknolojide yapay zeka. Dolayısıyla orada yapay zekayı öğrenmek, ona adapte olmak son derece kritik. Hani onu kullanmayı öğrenecek şekilde, onu kullanmayı ve oluşturmayı iyi yapacak şekilde dönüşüme ihtiyacımız var. Aksi takdirde korkarım bizi şey bekliyor. Tarım ve hayvancılıktan insan gücünün çözülmesindekine benzer bir şey bekliyor olabilir bizi. Ee, bir bin sekiz yüz öncesine baktığımız zaman insanların yüzde doksan üçü kırsalda yaşıyordu. Temel geçim tarım ve hayvancılık üzerindendi. Ama böyle kapitalin belli ellerde birikmesi, bilimsel devrim, otomasyonların tarım alanına girmesi, işte arazilerin belli ellerde toplanması falan gibi bir sürü unsurun etkisiyle tarım ve hayvancılıkta çok daha az nüfusta çok daha fazla üretim yapabilir hale geldik. Yani insanların yüzde doksanı bu işlere bağlıyken şu an gelişmiş ülkelerde yüzde beşi onu sadece bu işlerle uğraşıyor ve çok daha fazla üretim yapabiliyorlar. Şimdi şeye baktığım zaman ben insanın işi temel olarak ihtiyaç duyduğumuz mal ve hizmetlerin üretimi, yaratımı, dağıtılması gibi konularsa, yani işler genelde bu değil mi? Yani insanların ihtiyaç duyduğu mal ve hizmetlerin yaratılması, üretilmesi, tedarik edilmesi, insanlara ulaştırılması, satılması vesaire.
Evet.
Yani bunun için nüfusun yüzde doksanının çalışması, hatta yüzde ellisinin çalışması falan bile bana saçmalık gibi geliyor.
Evet.
Nasıl ki tarımda nüfusun, tarımda hayvancılıkta nüfusun yüzde doksanının yapabildiği işi yüzde beşi, yüzde onu yapabilir hale geldi. Bu üretim ve hizmet işlerinde de bu kadar insanın böyle deli gibi çalışması, tüm vakitlerini buna heba etmesi, yani böyle kalabalık iş yerlerinde haftada kırk beş saatlerimizi vererek yıllarca çalışmamız falan, bu çok saçma bence. Yeni teknolojilerin imkanlarıyla, dijital dönüşüm, yapay zeka bu gibi konularla ben çalışma hayatının da ciddi anlamda dönüşeceğini düşünüyorum. Yani e, benim temennim insanların keyifli bir şekilde işsiz kalmaları ve ne yapsak diye böyle kafalarına göre bir şeyler yapmak için vakitlerinin olması. Ama tabii bu dönüşüm süreci nasıl olur, o çok sancılı bir şey olabilir. Çünkü şu anda insanların büyük bir kısmının geçimi maaşlı mesaili işe dayalı.
Evet. Evet. Peki tam da bu noktada işte e, videoyu biraz böyle fazla kavramsal ve tartışma havasında değil de gerçekten izleyenlere bir şey de katacak bir havada tamamlamak adına e, bu dijital geleceğe, yapay zekalı geleceğe hazırlanmak için neler yapılabilir? Şöyle en azından temel kavramlar, temel önerilerle toparlayalım mı?
Tabii. E, yani burada temel olarak olay aslında yapay zekanın bir teknoloji olduğunu kabul etmek, bu teknolojinin bıçak gibi bir teknoloji olduğunu, her eve lazım bir teknoloji olduğunu, her kişinin bunu kullanmasını bir şekilde öğrenmesi gerektiğini kabullenmek.
Hı hı.
Yani bugün e, toplumun her kesimi için, her konumdaki insan için yapay zekayı kullanabilir hale gelmek önemli ve zaten gündelik hayatımızda da aslında büyük ölçüde kullanıyoruz.
Hı hı.
Mesela bugün işte cep telefonunu e, işte böyle el, al, eline alıp parmak iziyle ya da yüz görüntüsüyle açan herkes aslında yapay zeka kullanmış oluyor. Ya da işte komutlarını sesli söyleyen ya da işte bir mesaj yazdırırken onu sesli olarak yazdıran herkes çatır çatır ve yüksek seviyede bir yapay zeka kullanmış oluyor. Gerçekten uzmanlığı, yani dar alanda olmakla beraber yüksek bir uzmanlık olan bir şey kullanmış oluyor. O yüzden bunu artık böyle hani dünyayı robotlar mı işgal edecek, şöyle mi böyle mi falan olaylarını bir kenara bırakıp hayatımızın göbeğinde bir teknoloji olduğunu kabul edip bunu nasıl kullanırım, e, kendi işime bunu nasıl adapte ederim, ben kendi değerimi bu tür araçları kullanarak nasıl artırabilirim? Öyle bir zihin yapısına geçmeleri gerekli insanların ve sonra da bununla ilgili artık şey, haftalık olarak ilerlemeler, hani hayatlarına yeni şeyler katmaları, değerler katmaları, yeni teknolojileri kullanan çağdaş insanlar olmaları, çağdaş medeniyet seviyesi dediğimiz olay var ya, hani onu tekrar yakalamamız gerekiyor. Bir türlü yerinde durmuyor Meret yani. Sürekli yeniden yakalamamız gerekiyor.
Her, her çağda bir daha çağdaş medeniyet seviyesi tarif ediliyor ve bizim de onu yakalamamız gerekiyor. Çok güzel. Peki şöyle ben anladığımı bir toparlayabilir miyim? Birincisi, eğer üretebiliyorsak bu yapay zeka üretenlerin arasında yer almalıyız. Bu gelecekte bir yer edinmek istiyorsak. Eğer üretemiyorsak da acaba kendi yaptığımız işin içerisinde bunu kullanabilir miyiz? Değil mi? Yapay zeka araçlarını, teknolojilerini öğrenip bunu kendi işimizde kullanabilir miyiz? Bununla ona değer katabilir miyiz diye bakmalıyız. Bu ikisini de yapamıyorsak yapay zekanın getirdiği yeni dünyada başka meslekleri edinebilir miyiz ya da bu değişime nasıl karşılık verebiliriz, cevap verebiliriz diye bakmalıyız. Hiçbirini de yapamıyorsak artık emekli olup yağlı boya resim, ve benzeri müzik gibi <laughs> şeylerle emekliliğimizi yaşamalıyız gibi anladım ben. Doğru anlamış mıyım?
E, bir sırayı bir değiştirmek isterim burada hocam. Öncelikle yapay zekayı kullanmayı önceliğe koymak lazım. Çünkü hani e, üretmesek de bunu kullanmak kaçınılmaz.
Hı hı.
Yani hepimiz bıçak üretmiyoruz ama pek çoğumuz bıçağı çeşitli şekillerde kullanıyoruz. O yüzden bunu doğru kullanmak, hani kendi amacım için kullanmak. Yani yapay zeka üretmesem de yapay zekayı araç olarak kullanabilirim işimde. Mesela ben bir öğretmenim diyelim ki, yapay zekayı üretmiyor olabilirim ama yapay zeka kullanan araçları eğitim ver, vermekte kullanabilirim. O yüzden böyle öncelikle araç olarak kullanma konularına odaklanmak iyi olur.
Hı hı.
Sonrasında bunu peki ben üreteyim, nasıl üretirim? Hani e, teknolojinin kendisini üretmeyle ilgili neler yapabilirim? Bu zaten toplumun her kesiminin de belki yapmasına gerek yok ama önemli bir kesiminin, iş dünyasının, çeşitli branşlarda çalışan insanların yapması gerekli. Tüm bunların dışında kalmak isteyen insanlar varsa da hani ne bileyim bilmiyorum, bıçak da kullanmasınlar o zaman.
Evet.
Niye fırça kullanıyorlar mesela resim yaparken? Tuval diye bir şey niye ürettiler o kadar böyle, yani gidip mağara duvarlarına kazıyarak hani kök boyalarla falan resim yapmaya devam etmelerini önerebilirim yani.
Evet, o kadar diyorsun yani. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz katılımın için, değerli bilgiler için. Herkese iyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yapay zekayı unutmayın. Yapay zeka dönemi için, çağı için lütfen hazırlıklı olun diyoruz. İyi günler.